Başkan, değerli milletvekilleri. Anayasamızın 4. maddesi değiştirilemeyecek, değiştirilmesi teklif edilemeyecek madde hükümlerini ortaya koymuştur. Buna göre anayasamızdaki 1, 2 ve 3. madde hükümleri değiştirilemez, değiştirilmesi teklif edilemez. İkinci madde ise başlangıçta belirtilen temel ilkelere dayanan ibaresiyle başlangıç metninin anayasanın ikinci maddesi kapsamında değerlendirilmesi gerektiğine işaret etmektedir. Burada benden önce konuşan çok değerli grup sözcülerinin de ifade ettiği gibi başlangıç metinleri aynı zamanda anayasanın ruhunu teşkil eden hususlardır. Zira başlangıç metninde bu ikinci maddede belirtilen hususla ilgili olarak ayrıca temel ilkeler şunlardır diyerek bir başlık ve sıralanmış ilkeler ifade edilmemiştir. O zaman ikinci maddede ifade edilen başlangıçta belirtilen temel ilkelere dayanan ifadesinden başlangıç metninin tümünü anlamak durumundayız. Bu sebeple başlangıç metninin 5. paragrafının başındaki hiçbir düşünce ve mülahazanın ibaresinin değiştirilerek yerine hiçbir faaliyetin ibaresinin konulması anayasanın hem 4. maddesine hem de ruhuna aykırıdır. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, burada üzerinde durulması gerektiğine inandığım bir başka önemli husus ise dün de bir soru ile cevabını aradığım faaliyet kelimesinden neyin anlaşılması gerektiği hususudur. Bunu benden önce konuşan çok değerli arkadaşımız Ayvaz Gökdemir Beyefendi de üzerinde durdular. Ancak bir hususu yine burada dikkatlerinize sunmak istiyorum. Uzlaşma Komisyonu'nda hiçbir eylemin şeklinde oluşan mutabakat, Anayasa Komisyonu'nda hiçbir faaliyetin şekline dönüşmüştür. Ancak madde gerekçesinde hiçbir eylemin ibaresi aynen muhafaza edilmiştir. Değişikliğin gerçekleşmesi halinde bu metindeki ve daha sonra görüşeceğimiz 14. maddede geçen faaliyet kelimesine hukukçularımız hangi anlamı yükleyeceklerdir? Dün bu konuda sorduğum soruya Anayasa Komisyonu Başkanı cevap vermemiştir. Halbuki Atatürk, Büyük Atatürk'ün milletvekillerine karşı yapmış olduğu bir konuşma vardır. Birbirimize ve milletimize karşı açık sözlü ve samimi olmalıyız der. Şimdi buradan bu değişiklik teklifini meclisimize sevk